Ben Ümmühan Şora, Yaşar Soylu abim oluyor. Bu Mehmet bankadan para çekiyor. Abime bu parayı ne yapacağız diyor. Abim de ben bilmiyorum ne yapacağım diyor. Tavuk alalım diyor Mehmet. Abim diyor ben diyor gelmeyeceğim diyor. Öbürküse gidelim diyor Mehmet. Abim gelmeyecek oluyor tekrardan. Bu parayı diyor beraber yiyeceğiz diyor Mehmet. Abim de iyi tamam diyor. Ondan sonra gidiyorlar. Bir yerden şarap alıyorlar, içki. Ondan sonra piknik altı diye bir yer var. Oraya gitmişler. Orada tavukları falan pişiriyorlar. Aziz'i arıyorlar. Aziz diyorlar ekmek al gel. Ekmeği unuttuk biz diyorlar. Aziz ekmek alıp geliyor. Ondan sonra bardağın şişenin içinde az bir şarap kalmış. Şaraba demişler abime sen rakı al. Abim bende para yok diyor. Onlar tekrar söylüyorlar. Alkol al diyorlar. Abim bende para yok diyor tekrardan. Ondan sonra aralarında kavga çıkıyor. Demiş bende para yok demiş. Öbür günler para yoksa niye gelmedi? Niye geldin diyorlar. Aralarında tartışma çıkmış. Aziz abime demirle vurmuş birkaç yerine. Ondan sonra burnunu falan patlatmış. Burnunda çatlak var. Kaburgalarında çatlak var. Burnunda 10 tane dikiş var. Bu kendisi yürüyerek gelmiş.
Hastaneye nasıl geldi? Ne kadar mesafeden yürüyerek geliyor?
Emniyete, onu bilmiyorum. Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum. Emniyete geliyor. Emniyette mesela yürüyerek emniyete gelmiş. Emniyetten polise hastaneye götürüyor kendisi.
Hı hı.
Ondan sonra hastanede bakıyorlar o şey değil. Denizli Devlet Hastanesi acile gönderiyorlar. Acilde 1-2 saat kalıyor. Ondan sonra evi geldi. Şu anda iyi biraz Allah'a şükür ama kalkıp şey demiyor, oturamıyor, fazla yatamıyor, kendi başına kalkamıyor. 86.
Yüzde 86 engelli.
Evet. Evet.
Hı hı.
Bazen alıyorlar onu. İş mi?
Zorla.
Zorlu değil de böyle içmeye götürüyorlar. Telefon ediyorlar. O gelmeyeceğim, işim var benim diyorum. Ona mesela gel hadi gidelim diye ısrar ediyorlar. Gidiyor.
Hı.
Yani birkaç kişi böyle var.
Evet zaten bir kere var dedi. Buna ne söyledim? Valla acı şey soğan dedi. Orada bangır para çıktı. Para çekelim dedim. Orada yürü. Orada beraber artık acı yaptı. Ona kadar ben unuttum ben. O da var dedim.
Seni diyor vurarken dur demedin mi sen diyor. Dur dedin mi diyor. Hani dur vurma beni dedin mi diyor.
Vurma dedi beni dedi. Bana vurmadım bir daha vurmayayım dedi. Bir daha dedi. Bir daha ondan sonra dedim tamam dedim. Daha tamam.
Mı?
Olduk, şikayetçi olduk.